Bu cümlenin ögeleri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru sırayla verilmiştir? Fertleri ve toplumu kökten değiştirecek etken eğitimdir diyen Halide Edip Adıvar birçok eserinde bu görüşünü başarılı bir şekilde yansıtmıştır. Yansıtmıştır fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim yansıtmıştır? Fertleri ve toplumu kökten değiştirecek etken eğitimdir diyen Halide Edip Adıvar. Buranın tamamı cümlenin öznesidir. Neyi yansıtmıştır? Bu görüşünü arkadaşlar yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla buraya nesne dedik. Nede yansıtmıştır? Birçok eserinde yükleme sorulacak nede sorusu dolaylı tümleci buldurur. Buraya da dolaylı tümleç dedik. Nasıl yansıtmıştır? Başarılı bir şekilde yüklem durumundaki fiile sorulacak nasıl sorusu zarf tümlecini buldurur. Buraya da zarf tümleci dedik. Bu sıralamaya göre bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar.